Arkadaşlar karpuzu emniyet kemerine bağlama videosu çekmiştim. Bununla alakalı dediniz ki ya da bir grup dedi ki arabaya karpuzu ön koltuğa koydun, emniyet kemerini taktın, airbag yolda kaza yaparsan açılır, geçmiş olsun dedi. Şimdi öncelikle kaza yapmışsın zaten, karpuza zarar gelmesin demek istemiyorum. Sonuçta karpuz da pahalı. İşin şakası bir tarafa. Şöyle bir bilgilendirme var. Arabalarda emniyet kemeri takılı olsa da olmasa da kaza anında ön airbagler açacaksa açıyor. Emniyet kemeri takılı olduğunda araba kaza yaparsa araba sağdaki emniyetin sadece pim kısmını kilitliyor içeride. Yani emniyet kemeri sadece ekstra olarak arızaya geçer. Zaten kaza yaptığınızda bence airbag'i düşünmeyin. Takılı olsun takılı olmasın. Bununla alakalı arabanızda airbag ile alakalı bir durumda kemer bir unsur değil. Eğer kaza yaptığınızda sağ taraftaki airbag açmasın istiyorsanız şöyle telefonu çeviriyorum. Arabanın sağ tarafında kapıyı açtığınız zaman iç kısımda tam şu bölümde kapıyı açtığınızda içeride bölümde kalıyor şu iç tarafta. Orada bir anahtar bölüm var. Anahtarla birçok modelde bu var. Anahtarla takarak passenger airbag'ini yani yolcu airbag'ini ondan off konuma getirirseniz uçurumdan dahi uçsanız sağ taraftaki hiçbir airbag patlamayacaktır. Eğer bu kadar masraf düşünüyorsanız ve sağdaki insanı düşünmüyorsanız bunu kapatabilirsiniz. Pasif hale getirilebiliyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya o zaman biz emniyet kemeri takmayalım. Böyle bir işlem yapmayalım. İşte o zaman burada da emniyet kemerindeki arızayı verdirebilir diyorsanız o zaman şöyle yapmak lazım. Bu arabalardaki teknik bilgiyi bilmek lazım. Şimdi arabanın ekranı gösteriyorum. Emniyet kemeri ikazı var mı? Evet var. Beraberce kemerimi takayım. Şu an takıyorum kemerimi. Takıldı mı? Evet. Lamba söndü mü? Evet. Yanda oturan olmayınca lamba yanmıyor. Şimdi elimle bastıracağım yan koltuğa. Bütün gücümle basıyorum. Şu anda var olan gücümle bir tamirci olarak. Hatta basarken de lamba yakıyor mu? Yakmıyor. Daha kuvvetli basıyorum. Ve daha kuvvetli. Ve daha kuvvetli. Evet. Demek ki benim el gücüm arabadayken yandan bastığımda 26 kilo basmıyor. Arabalarda şöyle bir durum var. Koltuğun tam orta noktası. Şöyle göstereyim. Orta noktası neresi? Tam şu orta kısım. Bazı grup araçlarda tam orta noktasında bir tane switch var. Koltuğa oturduğunuz zaman o switch kapatıyor. Kapattığında oturduğunuzu görüyor. Emniyet kemeri ötmeye başlıyor 20 geçince. Zaten oturduğunuzu görünce burada şu an kendi kemerimi çıkartıyorum. Burada zaten lamba yakıyor. Yani arabanıza emniyet kemerini takacağınız oradaki bölüm var ya, karpuz taktığınızda. O bağlantı yaptığınız bölümde kemeri takmadan önce burada airbag lambası yakıyorsa, özür dilerim, emniyet kemeri lambası yakıyorsa, düzeltiyorum burayı. O zaman gerekli ağırlıkta malzeme koymuşsunuz demektir. Mercedes, BMW, Range gibi grubu araçlarda bunu uzatabilirim. Burada bir ağırlık sensörü var. 26 kiloyu aştığında buradaki oturanı hissediyor. Diğer bazı grup araçlarda bir switch var. Koltuğa oturduğunda o switch kapanıyor. Kalktığında açılıyor. Kapatıp açtığı noktada orada ölçüyor. Ama bu küçük bir poşette oturduğunu görecek hali yok. Zaten küçük çocuk oturttuğunuz zaman emniyet kemeri çoğu zaman aktif hale gelmez. Küçükten kastım 4-5 yaşında çocuklarda bunu yakmıyor. Demek ne demekmiş? Buraya küçük poşet koyup da benim yaptığım emniyet kemerini taktığınızda arabada kaza dahi yapsanız açılacak olan airbag oturan varsa da yoksa da açılacaksa açılıyor ya da açılmıyor.
Emniyet kemeri de aktif hale gelmiyor. Yani ben orada bir 50 kiloluk karpuz almadım. 3-4 kiloluk karpuz aldım. Bunu da çok fazla yazdığınız için hani güzel kibar bir dilde böyle nasıl sizlere güzelce izah edebilirim. Hem mizahi hem teknik olarak anlatmak istedim. Elimden geldiğince anlatabildiğimi düşünüyorum sizlere. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Kalın sağlıcakla. Takip için teşekkürler. Bakımdayız.com.